Sayın Köprülü.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Enerji Bakanı Sayın Taner Yıldız da burada ama e, ben Maliye Bakanı Sayın Şimşek de hükümet adına cevap verebilir. Geçen hafta içerisinde Tekirdağ ilinde imar planları tepeden inme Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından değiştirildi ve bu değiştirilen planlarla Tekirdağ ilinde üç tane termik santral kurulması kararı alındı. Bunlardan Marmara Ereğlisi ve Malkara ilçesinde kömürle termik santral, Şarköy ilçesinde ise doğalgaz çevrim santrali kurulması kararı alındı. Hiçbir şekilde yerel idarelere sorulmadı, o bölgedeki insanlara sorulmadı, bölgede yaşayan insanların iradesi alınmadı ve bu noktada belli kararlar alındı. Hükümetinizi ben bu konuda uyarmak istiyorum. Özellikle de son dönemde Gezi Parkı olaylarıyla başlayan çevre duyarlılığını da dikkate alarak hükümet eğer böyle bir girişimde bulunuyorsa bölge halkının da inisiyatifini almalı ve onların iradesine de danışmalıdır. Bu kararlardan da bir an evvel vazgeçmelidir. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Tekirdağ'daki imar planları konusuna gelince e, benim bu konuyla ilgili fazla bir bilgim yok. Sadece genel olarak şunu söyleyebilirim. E, bir enerjide tabii ki ciddi sıkıntılarımız var. Enerjide ciddi bir şekilde dışa bağımlıyız. Yani petrolde yüzde doksanın üzeri, doğalgazda yüzde doksan sekizin üzeri bir bağımlılık. Yani e, birincil enerji kaynaklarında ortalamada yüzde yetmiş iki dışa bir bağımlılık söz konusu. Ve son yıllarda enerji fiyatlarında çok ciddi artışlar söz konusu. iki bin iki yılında Türkiye dokuz milyar dolarlık enerji ithalatı yaparken bugün bu enerji ithalatı iki bin on iki yılında altmış milyar doları aşmıştır. Şimdi bizim özellikle yerli ve yenilenebilir kaynakları harekete geçirmemiz lazım. Bu Türkiye'nin gerçeği. Bu rekabet gücümüz açısından önemlidir. Bu Türkiye'nin sanayileşmesi açısından önemlidir. Türkiye'nin sürdürülebilir büyümesi açısından önemlidir. Şimdi bunu yaparken tabii ki çevreyi biz e, feda edemeyiz. Çevre, çevreyi biz mutlaka gözetmemiz lazım. Ve bu hususlarda mutlaka tabii ki yerelde istişarelerin yapılması, sivil toplum örgütleriyle bir e, müzakere, onlarla bir e, bu anlamda bir diyaloğa girilmesi esastır. Bu konuda benim tereddütüm yok ama dediğim gibi bu bahsettiğiniz spesifik konuda benim herhangi bir bilgim olmadığı için ya o konularda yorum yapmam doğru olmaz. Şimdi gelelim e, Sayın Öğüt'ün sorularına. Yine bahsettiğiniz hangi okul hangi okulları alıyor doğrusu bilgim yok. Yani e, rekabet kurulu devreye girmesi gerekiyorsa herhangi bir vatandaşımız veya siz bir milletvekili kardeşimiz olarak tabii ki bu konuda bir öneride Veya şeyde bulunabilirsiniz, şikayette bulunabilirsiniz. Bu konu incelenebilir eğer burada bir tekelleşme söz konusuysa. Tekelleşme kesinlikle yanlış olur. Çünkü bu inovasyonun, verimliliğin önüne geçer. Böyle bir yaklaşımı bizim de doğru bulmamız mümkün değildir. Şimdi bahsettiğiniz e, e, bir özel, yani küçük bir arsaya özel bir imar. Doğrusu şimdi ben detayları tam olarak hatırlamıyorum. Ama konuyu araştırıp hani varsa hakikaten burada bir e, arka plan veya bir sorun sizinle paylaşırım. Gelelim bir